Gece saat üçü yirmi geçiyor. Canım bir şey çekti. Onu yapacağım. Hı, bunu da yakalım. Hadi nerede yok? Hı. İçinde bir şey var. Yok. Devam. Yapıştır gelsin salçanı. Deveni yüküyle bıraksan çadırın içinde kayboluyor. Her şey. Hadi bakalım. Mehmet Hoca neredesin? Ne tarafta bu salça? Bir tane Mehmet Hoca salçası yapıyorum. Ana bittik ya biz. Acayip yemeli olacak. Bizim bu proje uzadı. Salçanı vurdum dedim abi iki tane domates atım içine. Domates atmışım. Şimdi yumurta kıracağım. Gece saat üç buçukta menemen yapıyorum. Gene güzel bir gün başladı. Sabah saat sekiz buçuk yola küçtük. Hava nasıl sıcak. İnsanoğlu böyle. Orada diyorduk hava ısınsın, burada diyor anam piştik. Güzel manzarayla gidiyoruz. Ağrı Dağı'nın eteğinden easy easy rampa çıkıyorum. Oradan da Doğubeyazıt'a doğru yeneceğim. İleride bir cami var. Saçlara bir su vuracağım. Daha gücüm çok alacak. Saçlarım yağlı olanı gidemiyorum abi. Bu kadar basit. Kahvaltı yapmadım çünkü gece saat üç buçukta menemen yapıyorum ben. Mayonez, salatalık zat. Ona hatır yapmadım. Devam ediyoruz. Hadi bakalım güzel bir gün olsun mu? Bombastik bir gün olsun. Sıcak felaket. Bütün yolcu arkadaşlarımıza. Anam piştik ya. Artık ben Artvin'e gel, şeye gelmeyeyim. Kars'a gelmeyeyim. Eğer hayatınızda bir kişi var, İntihar yapmak istiyor ya öldürmek istiyorsunuz, hiçbir şey yapmayın. Kendinizi çok sıkıntıya sokmayın. Verin bir piske, sokun bilesin Ardahan Kars yoluna. Oh, kendi öyle halleder kendini abi. Önümde bulutlar bekliyor. Hadi bakalım gidiyoruz. Çoni çeki.
Hey, ben bilmiyorum ki.
Kurmanj nazani.
Zalim.
Oo, çoni çeki selameti.
Eri, çizdim ata çarabı.
Ben kurmanj nazanım, sorani zanım.
Sorani ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Nasılsın, iyi misin?
Vallahi
Nerelisiniz?
Buralı.
Iğdırlı.
Evet.
Ama siz nereye gideceksiniz?
Vallahi ben Doğubeyazıt'a gidiyorum.
Neden?
Buradan.
Ne için gideceksiniz?
Oradan başka bir ülkeye geçeceğim.
Ne?
Niye?
Ha?
Niye?
Gidiyorum gezmeye. İsmin ne?
Ali.
Ali.
Evet.
Senin ismin ne?
İsa.
İsa. Çok güzel konuşuyorsunuz biliyor musun? Şiveniz tatlı. Size bir bisküvit verir mi?
Ve
Kaç inek var burada?
Valla otuz tane var.
Hepsi sizin mi?
Evet.
Vallahi zenginsiz ha.
Yok üç, sadece üç tane bizim değil.
Al. Bunu ateşler burada, tamam mı? Eşeğe binilir mi?
biliyor.
O eşeğin yavrusu da var.
Yok, onun onun yavrusu geldi. Biz onun anneni sattık.
Annesini sattık biz.
Ha?
Biz bu biz de şöyle şey aldık.
Annesini.
Eşeği oldunuz. Aa canlarım benim. Çok güzel konuşuyorsunuz biliyor musunuz? Maşallah. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Ya siz nasıl çobansınız ya? Sizde su da yok. Susuz kalırsınız bu yine. Bekle hemen ne var depoda? Ha bu dolu. Gel. Kap da yok mu? Kap kap.
Vallahi annem koymayı unutmuş. Her zaman getiriyorum da.
Unutmuşsun. Gel bundan iç. Gel ölürsün oğlum susuzluktan bir de. İç iç. Ya siz nasıl çobansınız ya? Gözünüzü seveyim ya. Yanınızda suyunuz geri öyle tereyağınız ola, peyniriniz ola, ver abin de içsin. Yeter az iç, ver abin de içsin. Abicim bitirdin ya. İsa. Yanınızda kesin su olsun.
Bu nerenin su?
Nerenin su?
Teşekkürler.
Su. Abi su nerede? Her Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ne demek Serçavum? Sipas. Sipas biliyor musun ne demek?
Evet, evet, teşekkür ederim.
<laughs> Bir tane portakal, bir tane hıyar yiyip gene yola çıkacağım. Anam bir nem var havada, bir nem var, boğuyor adam. Tamam, tamam. Noktadan çağırdılar. Dağın başında. Jandarma noktası. Selamünaleyküm. Gezginim. Ağrı şeye Dobeyaz İran'a giyiyorum. Azerbaycan.
Aa, gel. Gel çay iç gel.
Gel gel.
Lan böyle gezgin mi olur ya? Böyle para verseler gitmem.
Ne?
Para verseler gitmem böyle.
Ben seviyorum.
Gel bisiklete getir, gel bisiklete getir.
Bisikleti getireyim mi?
Getir. Tekere de getir.
Sevmek lazım.
He?
Sevmesen yapamazsan bu işi. Zor zor.
Azerbaycan neresinden?
Geç.
Merhaba komutanım.
Geç.
Neresinden Azerbaycan?
Gence.
Nere ora?
Gəncə yeni
Bakü'ye biraz kalan.
İyi.
Gəncə də büyük bir şehir.
Senin abi şiven Azeri.
Ben Azəriyəm də geç.
Tamam park et buraya.
Tamam park et.
Tamam tele daya, duvara daya gel gel gel.
Tamam.
Nereye kadar gideceksin?
Valla e, iki yıldır Türkiye'ni geziyorum.
He?
İki yıldır Türkiye'ni geziyorum. dört yüz seksen dokuz ilçe şehir. Şu an Doğubeyazıt'a gidiyorum. Orada bir
Kaç gündür yoldasın?
iki yıldır.
İki gün.
İki senedir.
İki yıldır Türkiye'ni geziyorum.
İki senedir hiç gitmedin Azerbaycan'a.
Yo yo.
Lan nerede kalıyorum ya bu?
Çadırda, uyku turunda,
Allah Allah.
Tamam hala bırak, hala bırak.
ormanda, derede. Yo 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 yo. Biraz ağır has.
Pətəlini qoy oraya.
Ha, pedalı koyuyorum. Tamam.
Düşmesin yavru.
Tamam. Dağın başında bir tane jandarma noktası var idi. Baktım el ediyorlar, bağırıyorlar. Dedim hadi bakalım. Gel buraya. Gittim. Boylar iki metre, iki buçuk metre. Dedim Tarkan bittin. Seni var ya burada çerez gibi ovalarlar. Gittim içeri. Efendim komutanım. Gel çay iç. Çay, sohbet, muhabbet. Harika bir insanlar idiler. Gene jandarma abonesi kazandım ben. Canlarım benim. Zirvedeyim. Ağrı Dağı'nın eteklerinde. Rakam çıkıyorum. Geniş yapacağım. Doğubeyazıt'ta on sekiz kilometre kaldım. Abi bakkalın harika ya. Dağın içinde ya bakkal. Gerçekten dağın içinde yoğurtla bakkal yapılıyor ya. Var harika ya. Bu köyün adı ne abi? Bardaklı. Kolay gelsin. Sivas merkezden.
O abone ol. He, merkeze Yıldızeli. Yıldızeli'den geçtin mi?
Vallahi Sivas merkezden geçtim. Zara Hafik bir sürü aynen.
Şey bak, Yozgat tarafına gidiyorsun ya.
Yozgat'a da gittim.
O işte Yıldızeli ilçesi Yozgat tarafında, o tarafta.
Evet evet. Sen aslen oralısın.
Aslen Yıldızeli'yim ben Sivas.
Vay canım ben. Yukarıda o zirvede jandarma da çağırdı. Gel buraya gel.
Ha, zirve.
Dağın başında gittim. Ben dedim hadi bittik. <laughs> Adamlar da bor bar iki metre, iki buçuk metre. Abi çay iç gel dedim. Abi korkuttunuz ya beni, gözünü seveyim.
Bir an doğru.
Böyle. Abi çok teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet ol.
Tanıştığımıza memnun oldum. Komutanım benim.
Dikkat et.
Cansın. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Can. Aslında var ya ben sınır bölgelerinde bir gezsem milyonlar abonem olur ha. Jandarmalar çağırıyor. Gel buraya oğlum. Ne diyorum?
Nereye böyle? Abi vallahi yol böyle şöyle. Geziyorum. Ondan sonra arkadaşlar abone oluyorlar. Sonra böyle diyorlar. Bizim şehre gittin mi? Hadi Sivas'a gittim mi? Erzurum hadi buraya gittim. Nevşehir'e gittim mi? Evet gittim. Hadi bakalım. Gene iki tane jandarma abonesi eklendi. Yolun durumu berbat. Evet, Doğubeyazıt'a yetiştim. Artık o kadar gelip geçmişim ki haritaya bakmıyorum abi. Sokakların, adliyesin, otellerin kaç sokakı var, kaç numara, her şeyi biliyorum. Kendi memleketim gibi oldu ya, kendi şehrim gibi. Şu anda saat bir buçuk. Ah, merkezde bir çay içek, limonlu çay. Özde kaçak ha. İçelim gidelim. Çayımızı içtik. Hemen adliyeye doğru gidiyorum. İnşallah güzel haber olur ya. Hadi bakalım. Gidip yalvar yakar. Ağla gözyaşı ah uh. Ne olacak bilmiyorum. Bıçak vursan kanım çıkmaz. Yani bıçak vursalar bir damcı kan çıkmaz bilemden. O kadar kızmışam, o kadar gerginim. Bir de abi ben sana buralı mısın, Doğubeyazıt'ta mısın?
Buralıyım evet.
Ya benim mahkemede bir tane kararım var. Yurt dışı yasağım çıkıptı. yirmi sekiz gün daha gerek Doğubeyazıt'ta bekleyeyim. Hakime yalvar yakar ağladım. Adam diye illa ki billahi yirmi sekizinde geliyorlar. Önümüze gelen ayın yirmi sekizinde.
He.
Önümüze gelen dördünde pardon. Yani yirmi sekiz gün kalıyor şimdiden. Önümüze gelen ayın dördüne kadar sen buralısın. Şehirde iş, miş, temizlik, çobancılık, otobüs şoförü, mavinciliği.
Sen İranlı mısın?
Azerbaycan.
Azerbaycanlısın.
Ya burada bir iş var mı? Ben garsonluk yaparım, dilim iyi, çobancılık yaparım, pislik yaparım.
Valla bizim sezonumuz açık olsa sen her şey yaparlar.
Sadece yok, sene yok sene demiyorum.
<laughs> He.
Sadece arkadaşın çevren var mı burada?
Valla sorarız.
Yani böyle sadece bana bir yatacak yer versin ya. Para da istemiyorum ya.
He.
Yatacak, kalacak, bir yiyecek yer versin bana. Ben bir yirmi sekiz gün daha bu Doğubeyazıt'ta atladım ya.
Niye öyle yaptılar ki?
Abi üç yıldır Türkiye'de avareyim. üç yıldır benim yurt dışı yasağım var. Ev yok, bark yok, kimlik yok, pasaport da tutup alıptı. Şimdi Şimdi diyorum abicim sadece beni bir yirmi gün oynat ya. Adam diyor olmaz ki olmaz. Önümüze gelen an dördünde. Yani bir çevrende bir adam var mı bana bir de bir işmiş.
Vay. Valla bir sorarız da.
Ne iş olsa yaparım.
Sorarız da.
Abi pizza biliyorum, kaynak işi biliyorum, ev boyası biliyorum, garsonluk biliyorum. Etek, eteke kadar sattım kadın eteğine kadar. Yani o kadar ülkelerde geze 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 geze.
<laughs> Nasıl şey yapsak?
Yani bir çevren var mı? Otel temizliği olar, tuvalet de böyle temizleyeyim. Nesin, ne oluyorsun? Sadece ben Doğubeyazıt'ta sınır bölgesinde kamp atacak, atacak yer yok. Çünkü nereye gitsem jandarma, nokta, kontrol, sıkıntı.
Ya yok, kamp olmaz zaten. Kampta şey demezsin de.
Bir de yirmi sekiz gün bir yerde ben çadırın içinde kalsam psikolojim bozulur.
Düşünürüz. yirmi sekiz gün, bir ay abi, bir ay.
Aynen. Yani bir yer var mı öyle ben bir çalışan?
Valla ne diyeyim? Gel bize yardım et diyeyim. Ne diyeyim? Başka ne yapabiliriz ki?
Ya et
Biz de tadilat madilat yapıyoruz, şey yapıyoruz işte.
çevrende mesela adam adam var mı böyle işçi, mişçi, çoban, inşaat, minşaat her şeyde çalışırım ha, fark etmez. Sadece yirmi sekiz gün burada atladım ya.
Valla benim çevrem turizmde var da işte şey
Otellerde çalışan, temizleyen. Sadece bir küçücük kalacak verirsin. Merdiven altında yatarım.
bir düşüneyim şey yaparız. Bakarız.
Burada duyun mu hocam biraz?
Ha?
Burada biraz bekleyeyim mi?
Valla şey söyleyeyim istersen burada yukarıda bir
Saraya geliyoruz, saraya. Doğubeyazıt'ın sarayı varmış şu zirvede rakamda. Öyle de bittik ki. Bittik ya. Öyle bir Murat abi var, onun yanına gidiyorum. Biraz daha geçsem İran sınırına yetişeceğim ama Doğubeyazıt kayboldu. Lokanta neredeymiş ya? Hala çıkıyorum. Hala çıkıyorum. Manzara süper. Burası da tarihi bir yeriymiş. Saray. Dağın tam ucunda. Bizim lokantada görsende. Tam zirvede ya. Ya buraya kim geliyor ya? Aslında böyle yerlere gelen çok olur. Her zaman derler ya, bir kapı kapananda bir kapı açılar. Tam yerine düştük.
Efendim?
Aza, anat ki, iyi mi? Bozuk mu?
Bozuk değil, şu an düz, düz şekilde çalışıyor.
Tamam. Senin ismin ne?
Muhammed.
Sen?
Metin abi.
Metin.
Abi.
Buradayık.
Abi sen evli misin?
Yok bekar abi, evli olsam böyle gezebilir miyim? Bekar.
Bekar evi abi burası.
İsmin neydi abi?
Benim ismim biraz yabancı, Tohid.
Toy tamam abi.
Abi burası bekar evi abi.
Siz ne canınız ne çekse dersin. Bekar evi mi?
Evet abi.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Evet, geldik büyünün konusuna. Güzel bir laf var. Biraz önce de söyledim. Bir kapı kapanar, bir kapı açılır. Öyle bir enteresan bir şey oldu ki ben kendim bile şaşırdım. Adliyeni hiç sormayın. Adliyede öyle bir yüreğimin sözünü boşalttım. Öyle bir bağırmaya, tarış, tartışmaya geldim ki. Çünkü bıkmışam ya şu an. İlla hakim bey gerek illa önümüze gelen ayın dördünde ola mı? Yani beni yirmi yirmi beş gün burada saklayasam mı? Ne olur yirmi beş gün beni atsan öne. Ben de sadece bunu istiyorum. Demiyorum beni boynuma bir kravat tak, elime bir kahve, fincan kahve verin ben çıkım ülkeden. Yok abi, cezası nedir çekerim. Ben sadece diyorum abi benim yerim yok, bahtım yok. Beni yirmi günün ileri yatın ya. Bu kadar basit ya. yirmi gün ya. Benim kalacak yerim yok. Nerede kalacağım ben burada? Ya hiçbir şey düşünmüyor musunuz? Bu adam üç yıldır nerede ne yapıyor? yirmi günü burada şehirde nerede kalacak? Otele gidecek mi? Çadırda kalacak mı? Ya adam bir dosyanı at öne, cevap sonuç kararı ver. Ceza evisi, ceza evi gideyim, ceza parası, ceza parasını çekim mi? Deport mu, deportun yatın mı? İlla ben o cevabı istiyorum yani. Biraz erken versen ne olur ki? Neyse.
Moralim orada öyle bir bozuldu ki yirmi gün için. Çıktık adliyeden dışarıya çıktım. Bir tane otel pansiyon bir abi karşıma geldi. Sohbet muhabbet, dedim abi derdim benim bu. Bana bir yardımcı ol böyle. O da dedi benim bir Murat abim var. Onun yanına gönderiyorum, ben de yokuş çek çek geldim Murat abinin yanına. Murat abi de var ya, gerçek söylüyorum, tam böyle bilmiyorum Allah nasıl gönderdi hiç bilmiyorum. Otel restoranı var dağın başında zirvede. Geldim buraya. Burada hemen çocuklara dedi buna bir yer alayım, otakların bir tanesini verin. İçinde hamam, tuvalet, yatak, bisiklet yanımda. yirmi yirmi beş gün bu dostumuz bize misafir. Öyle bir güzel insan ki yarın o bir gün inşallah videonu çıkarırım biraz. Harika yani bir insan. Dedi burada, dedim abi her iş yaparım. Bulaşık, temizlik, temizlik, otel, yatak, matak, ne canın çekse garsonluk yaparım. Sadece yirmi beş gün beni burada idare edin dedi. Ne demek ya, sen cansın. Öyle bir kaliteli insan ki yemin ediyorum var ya, hala şaşkınım. Allah ne yaptı, önüme ne çıktı. Böyle kaldım ya Doğu Beyazıt'ın ortasında. Adam beni bilmiyorum ya nasıl söyleyeyim. Çok değişik bir hikaye oldu ya. Neyse buradayız. Bisiklet de yanımda, yatakta burada, otakta verdiler, tuvalet tamam. yirmi yirmi beş gün burada çalışacağım. Yardım vardım, temizlik, memizlik ne oluyor olsun. Ondan sonra hakimden sonuç cevap gelsin. Böyle buradayız. Evet, şu anda sabah saat dokuz buçuk. Geldik. Dün gece güzel uyudum var ya, öyle böyle değil. Manzaraya bak. Doğubeyazıt şehri aşağıdan hiçbir şeye benzemiyor. Yani küçücük, karma karışık, sokak mokak hiçbir şey yok. Yani görüntü yok, dümdüz böyle. Sadece Ağrı Dağı'nın görüntüsü var. O da yüzde seksen her zaman bulutun içinde oluyor. Bu yukarıya gelen de acayip bir manzara var. Felaket bir manzara var. Yani bura baka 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 hayatta durmaz. Bak. Ağrı Dağı da bu tarafta bulutların içinde kalır ve burada da saray var. Tarihi bir saray. Ve bu sarayın da o tarafında Nuh gemisinin şeyi var. Nuh gemi burada otuyuptu. Çok iyi burada. Ben geçen mesela Tatvan Nemrut Gölü'nde gördüm. Bir burada, bir Okyanus Atlas'ın altında. Ortalık karışık. Hiç belli değil nerede. Saray burada. Bizim makine burada. Doğubeyazıt da aşağıda. Güzel bir görüntülü ve güzel bir havada, ses yok, seda yok. Buradayız. Hiç bilmiyorum. Belki on gün burada kaldım. Belki yirmi gün kaldım. Hiç orası hiç belli değil. Hele bir içeriye gidelim. Çok güzel insanlar. Buralar sabahı kahvaltı veriyor. Kahvaltısı da self servis.
Öğle yemeği de veriyor ve bir de akşam yemeği veriyor. Arada da böyle doğum pastaları, doğum günlerini salıyorlar buraya. Mesela bu gece şey var burada. Öğrencilerin bu bitiş günleri oluyor ya, onu salıplar buraya. Bir gün akşam yüz elli misafir var mesela. Çeşit çeşit peynirlerden, zattan, tatlılardan, zattan hep böyle gidiyor. Bir sürü. Bu balığın içi temizlenmiyormuş. Böyle tam pişiyormuş. Değişik. Murat abi bugün balık yaptı. Balık yiyecek. Özü değişik bir balık. Karnını açıp temizlemiyorlar. Öylesine nasıl tutuyorlar Van Gölü'nden öyle atıyorlar ocağın üstüne, öyle yiyorlar. Değişik. İlk defa yiyeceğim. Abi nereye küstük ya? Kürtlerin bu şarkılarına bayılıyorum ya. Ortam iyi.